İnsan alışkanlıklarının çocuğudur. Bunun üzerine şiddetle duruyoruz. İbn Haldun. İnsan dediğin canlı bir yiyin alışkanlıktan başka bir şey değil. Asrımızın önemli düşünürü William James. Sorgulanmayan yaşam, sorgulanmayan hayat, yaşamaya değmeyen hayat. Filozofların üstadı Sokrates. İnsanın bilinçli bir varlık olduğunu zannediyordum ve o bilincini nasıl yakalayacağı üzerine çalışmalar yapıyordum. İnsanın içindeki delhizlere daldıkça rüyalarına, düşlerine, hayallerine, bunların analizini yaptıkça şok oldum. İnsanın yüzde doksan beşinin bilinç altından, hatta yüzde doksan dokuzuna kadar yüzde bir ile beş arasında bilincin olduğunu gördüğümde şok oldum. Freud. İnsan irrasyonel bir canlı. İnsan, insanın bilinç altını bilmediğimiz müddetçe insanı tanıyamayız. İnsanla ilgili aldığımız kararların büyük bir kısmı boşa çıkar. Yüzde doksan beş bilinçaltıyla, yani alışkanlıklarıyla yaşayan bir canlı. İnsan eksik, primitif olarak bu dünyaya gönderilir. Mevlana'nın tabiriyle iki sefer doğar. Bir, annesinden babasından doğar, primitiftir, ilkeldir. Bütün canlılarda olan bir doğumdur.
Asıl doğum kendi kendinden doğabilmektir. Kendi kendimizden doğmadığımız müddetçe eksik kalırız, primitif kalırız. Mevlana. Sevgili dostlar, bu kadar büyük düşünürün, bilim insanının, filozofun, mütefekkirin birleştiği tek nokta var. İnsanın alışkanlıklarının çocuğu olduğu noktasında hemfikirler. İnsanın bilinçaltıyla hareket ettiğinde hemfikirler. Peki, biz bunun farkında mıyız? Buna göre mi kendimizle, etrafımızla ilişki kurabiliyoruz, kuruyoruz? Sevgili dostlar, insanın en temel meselesi kaç yüz bin senedir süre gelen, milyonlar senedir süre gelen, yazılı, yazılı tarihe baktığımızda kaç yüz, üç yüz diyen, yüz diyen, elli diyen, üç yüz bin, yüz bin, elli bin, on bin diyen yazılı tarih tarihçileri insanın bu sürecinde yazmaya ve çizmeye ve resim yapmaya başladığını söylerler. İnsan olmak bir serüven. İnsanın varoluşundan beslene beslene bugüne gelmesi. İlk tekerleğin icadıyla jet tekerinin icadı arasındaki süreci anlayabilmek. Bu süreci anlayamazsak insanı anlayamayız, kendimizi anlayamayız. Sevgili dostlar, bir zemine doğuyoruz. Heidegger'in tabiriyle fırlatılıyoruz. Yaratıcı böyle istiyor. Yüzde seksen boş beyinle bizi bir zemine gönderiyor.
O zeminde ne ile yüklenmiş isek o bizim kaderimiz oluyor. Tıpkı bir ana dil gibi yanında bir ana tutum. Sevgili dostlar, yüzde seksen boş beynimizin dünyaya gelirken hangi ellerle programlandı? Hangi ortamda şekillendi? Nelerle yüklendi? Bundan haberimiz var mı? Neden bu kadar korkak olduğumun farkında bile değildim? Neden her şeyde korktuğumun farkında bile değildim? Korkak olduğumu bile bilmiyordum. Ama meselelere karşı zaman geçtikçe neden mesafe kat etmediğimi fark ettim. Çalışkanlığımda sorun yok. Sevgili dostlar, herkes kendi hayatını gözlemleme oranında ya da yaşı gereği etrafını gözlemleme oranında insanlığa değer katabilecek mutlak bir şeyler bulur. Başarı ve başarısızlık arasında, mutlu ve mutlusu, mutsuzluk arasında, dengelilik ve dengesizlik arasında neden bu kadar fark var? Bir insan neden dengeli olabiliyor? Niye, niye diğeri dengeli olamıyor? Bir insan, bir insanın yapabileceği bir meseleyi yapabilme adımını neden atabiliyor? Diğer insan onun gibi bir insan, onun gibi bir donanıma sahip iken yüzde iki buçuk üst, yüzde iki buçuk alt ekstrem durumları çıkarttığımızda yüzde doksan beşimizin ortalama olarak birbirimize yakın olduğumuz bir donanıma sahip iken neden birisi bu donanımı devreye alıp adım atabiliyor, sorun çözebiliyor, sorun çözdürebiliyor, eksiğiyle, gediğiyle devam edebiliyor, diğeri neden çakılı kalabiliyor?
Sevgili dostlar, bu iki insan arasındaki uçurumu doğuran sebepler sizce nedir? Sevgili dostlar, yıllardır kendimize ve etrafımıza ne kadar büyük bir haksızlık yaptığımızı bilebiliyor muyuz? Ben bunu ellisinden sonra fark ettim. Sevgili dostlar, bizim ekseriyetle donanım sorunumuzun olmadığını adımız gibi biliyoruz. Asıl mesele yazılı. Yani alışkanlık, alışkanlık, alışkanlık. Peki bu yüklenmiş olduğumuz alışkanlıklar korkuyla yüklenmiş isem, korku alışkanlığıyla yüklenmiş isem, cesaret alışkanlığını yüklenememiş isem, tembellik alışkanlığını yüklenmiş isem, çalışkanlık alışkanlığı yüklenememiş isem, bilinçsizlik alışkanlığını yüklenmiş isem, bilinç alışkanlığı yüklenememiş isem, disiplinsizlik alışkanlığı yüklenmiş isem, disiplinsizlik alışkanlığını, pardon, disiplin alışkanlığı yüklenmemiş isem, disiplinsiz alışkanlığı yüklenmiş, disiplin alışkan yüklenememiş isem, sorun çözememe alışkan yüklenmiş isem, sorun çözebilme alışkan yüklenememiş isem, bu paket beni nereye götürür? Bunun farkında bile değil isem, kendimi dünyanın en salak insanı olduğunu zannettiğim anlar oldu. Fakat şunu fark ettim, size itiraf etmek zorundayım. Biraz farkındalığım oluştuğunda, kendi kendimi biraz gözlemlemeye başladığımda karşımda minnacık bir yaşındaki bir çocuğu gördüm. Korkuyorum. Bilmiyorum.
Sevgili dostlar, dünyam o zaman değişti. Tamam. Lütfen beni aşağılama. Lütfen bana kızma. Neden saldırı hakkını koruyamıyorsun dediğimde nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Lütfen bana öğret. Neden adım atman gerektiği yerde adım atamıyorsun? Gözümün içine bakarak lütfen bana nasıl adım atacağımı öğret. Bana kızma. Sevgili dostlar, anladım ki bunlar yüklenememiş. Bunlar bana yüklenememiş. Kendime, kendimi yerin dibine batırıp ötekileri göğe çıkarmanın hiçbir anlamı yok. Olaya sıfırdan başladım. Minik cesaret adımları atmaya. Sevgili dostlar, cesaret nedir sizce? Geçen çok üzerine ciddi araştırma yaptığım için tekrar tekrar araştırdım. Bulunduğunuz zemini koruyabilmek, daha ileriye ufak ufak adımlar atabilmektir cesaret. Bütün tehlikelere rağmen, bütün korkulara rağmen orada durabilmeyi alışmak. Bütün insanlar korkar. En büyük mafya babaları en çok korkan insanlardır. Fakat en çok korkusuna rağmen en çok adım atanlardır. İki insan arasındaki en büyük farkın bir farkını da size paylaşmak istiyorum. Sorunla karşılaşıp karşılaştığında sorunun sıkıntısını, büyüklüğünü hissettiği anda durabilen, esneyebilen, yeni duruma ufak adımlar atabilenler, sorunla kalabilenler, bunu, bu esnemeyi, bu durmayı beceremeyip ya saldıranlar ya da geri kaçanlar ya dona kalanlar sevgili dostlar. Meselenin bugün sizle paylaşmak en kritik noktalardan birisi, sorunun yanında soğuk kalabilme, soğukkanlı kalabilmeyi, dünyanın en manyak insanı karşımızda olsa bile, dünyanın en berbat meselesiyle karşılaşmış olsak bile, araya mesafeyi açıp sakin durabilmeyi.
Sakin durabilmeyi, cesaretin, yani bir, yeni bir tarifi olursa ona sükunet derdim ben. Sevgili dostlar, umarım ki bu sükuneti çok iyi yakalamışsınız. Fakat bu konuya insanlaşabilme sürecine ve alışkanlıklarının önemi üzerinde şiddetle duruyorum ve bu konuda özellikle sizlerin, bu işe kafa patlatanların, bu işe beyin yormaya çalışanların katkısını istiyorum ve altta katkısını bekliyorum. İrtibat, irtibatlanmayı ve irtibat kurmayı istiyorum. Ben dünyanın zembereğini yakalamış bir insan falan değilim. Fakat insanın zayıf düştüğü noktanın farkına varan bir arkadaşınızım. İnsan nerede zayıf düşüyor, düşürülüyor? İnsan sükuneti kaybettiği an, cesareti kaybettiği an, adım atmayı kaybettiği an, sistematik bir şekilde devam etmeyi bıraktığı an zayıf düşer. İşte bu, bunun farkına varıp kimler niye devleşiyor, kimler niye cüceleşiyor? Meselenin sırrı, önemli sırlarından birisi burada yatmakta. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, iyi ki varsınız. Bu hamur çok su götürür. Bu kaldığımız yerde birlikte irdeleyeceğiz.